Gülhabbe kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir tarifle sizlerleyiz. Bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına buyurun beraber geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya başladık. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı ılık su, iki yumurta, yumurtanın birinin sarısını üzerine ayırdık. Bir paket instant kuru maya ve bunları iyice bir karıştıralım. Mayamız eriyinceye kadar. Evet, mayamız iyice eridi. Şimdi unumuzu ilave ederek yoğurmaya başlayacağız. Unumuzdan bir miktar alıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve hamurumuzu yoğuruyoruz. Unumuzu azar azar ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kulak memesi kıvamında bir hamur yoğurduk. Ve şimdi bunun mayalanması için üzerini kapatacağız, bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz yeterince mayalandı. Şimdi bunu tezgaha alacağız. Biz yalnız unutmadan söyleyeyim, dört su bardağı un kullandık. Tezgahımıza az biraz un aldık ve şimdi hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Havasını almak için biraz yoğuruyoruz. O maya kokusu gitsin diye. Şimdi hamurumuzu dört parçaya ayıracağız. dört tane beze yapacağız. Evet. Bütün bezelerimizi böyle yapacağız. Evet, dört tane bezemizi yaptık. Şimdi bezelerimizi kenara alıp başlıyoruz açmaya. İlk bezemizden. Evet arkadaşlar, açmaya başladık.
Çok ince bir hamur açmayacağız. Şimdi arkadaşlar bunu kenara alıyorum. Diğer bezelerimizi de aynı şekilde açıyoruz. Biraz kalın olacak. Bütün bezelerimizi açtık. yüz elli gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ karıştırdık. Şimdi ilk bezemizden başladık. Her tarafını eşit şekilde bu karışımı süreceğiz. Bezemizi de yerleştiriyoruz. Evet, ikinci bezemizi de yağlıyoruz. Son bezemizi de ekledik. Şimdi bunu da yağlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle dikdörtgen şeklini verdik. Şimdi kesiyoruz. Şeritler halinde. Milföy hamuru gibi oluyor. Katmerli. Çok güzel oluyor. Yapmanızı öneririm. Evet.
Evet. iki, iki yüz elli gram kadar, yarım kilo kadar pırasa vardı. Onu küçük küçük doğradık. Beyaz peynir kattık ve e, pul biberle tuz ilave ettik. Damak tadınıza göre siz istediğiniz sade peynirli de yapabilirsiniz, kıymalı da yapabilirsiniz, ıspanaklı, hepsinden olur. Şöyle sarıp kaldırıyoruz. Evet, aynen böyle. Milföy hamuru gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Kat kat oluyor. Aynen böyle. Bütün hamurlarımızı aynı böyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Bitti. Şimdi üzerine bir yumurta sarısı ayırmıştık. Baştan söylemiştim. Üzerine de, içine de bir yemek kaşığı süt koyduk. Şimdi karıştırdık iyice ve onu sürüyoruz. Evet arkadaşlar, her tarafına sürdük. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayarda fırına vereceğiz. Alt üstü iyice eşit miktarda kızarıncaya kadar. Şöyle üzerine e, bıçakla herhangi bir şeyle de çizikler atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel pişti ve harika oldu. Gördüğünüz gibi ne kadar katlara ayrılıyor bak. Milföy hamuru gibi kat kat, çıtır çıtır. Şimdiden yapacak ve yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bizlerden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bizlerden ayrılmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.